Abubakar dedi ya. Al. Ha.
Ya oğlum.
Ya.
Ya sen Cordoba mısın? Fabri misin? <clears throat> Ama var ya biz kırmızı yemeyelim. Yemin ederim bunlara dört beş.
Ah, o güzel gözlerin döndürüyor başımı. Uzun ince bir yoldayım.
Muhammed eğer var ya kırmızı yemeyelim. En kötü var ya.
Gidiyorum gündüz gece.
Şampiyonu.
Anne ne çekiyorsun ya?
Bilmiyorum ne haldeyim,
Bizi mi çekiyorsun?
Adam bunlar Rozi çıkarıyor la.
gidiyorum.
Aşk bayıldım.
Buraya açmam ben. Dondu anne ya, izleyeyim. Aha. Ver babam.
Ya.
Kaç kaç Olcay?
Ya üç iki son altı dakika.
Üç iki.
Üç iki mi?
He.
Bir tane daha mı attılar?
He.
Olcay Beşiktaş gol atacak.
Vallahi mi?
Ya zaten adam sıyrılıyordu.
Dur.
Zaten adam gidiyordu gole.
Zaten adam sıyrılıyordu. Şey oldu.
Adam zaten gole gidiyordu.
Olcay Beşiktaş gol atacak son dakika.
Dur dur.
Karı üç iki bitsin gol var istemiyorum.
Dört iki Olcay.
Dur bir düşün dur. Dur dur. Heh. E üç iki anne hala. seksen bir dakika.
Muhammed çok heyecanlı.
Ben de ya. Dakika seksen bir. üç iki hala.
Kaç?
üç iki. Tamam yeter.
Tamam dur, dört iki olsun ele kapatacağım.
Ya bu dedi ya şimdi üçü yiyoruz ha.
Al, sen dediğinle gol yiyeceğiz ha.
Ne gol yiyeceksin oğlum, gol atacağım.
Dur bakalım. Aha pozisyon da var. Dur bakalım. Hadi. Atamadık anne.
Rozi'yle bunlara bez alıyorum. Rozi iyi oynuyor da Rozi orada biraz. O Muhammed abi çalınacak. Oo.
Gol yiyeceğiz ha.
Ha, yemin ederim ha.
Oo.
Oo. <laughs>
Nereden, nereden kaçtı top? Az daha yiyorduk.
Oo, adam boş kaleye topu atamadı.
Boş kale atamadı anne. Az daha gol yiyorduk ha.
Ay bu ekran niye bunalmış?
<laughs> Bunu almış.
Muhammed.
Anne az daha gol yiyorduk ha, yemin ederim.
Boş kale la.
Boş kale ya. Vallahi boş kale.
Bak. Anne gol atacağız dedin gol yiyorduk bak.
Az daha gol yiyorduk ya. Adam boş kaleye atamadı, üstte vurdu. Lan hala seksen üç la.
Hala seksen üç.
Lan Beşiktaş gol atacak işte, az durun.
Ya anne.
Ya sabredin. Bir sabırlı olun.
Tek yemiyor.
Ya yemeyelim de. Gol yemesek bile bizim için iyi. Biz yeniyoruz hani.
Muhammed e, kaç oldu? Kaçıncı dakika? seksen?
seksen üç.
seksen üç.
Ahmet abi dinle. Gol geliyor. Hadi hadi.
Melek sus.
Aç ortayı. Oh!
Gol!
Gol!
Gol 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 gol
İşte bu! Gol! Gol! İşte bu be!
Ne dedim, ne dedim, ne
gol!
İşte bu be!
dedim?
Ulan Hatice sen dedin öyle, vallahi da attık ha!
İşte bu be! Gol! Duydun mu? Gol dedim gol!
Hatice, Hatice, Hatice!
Kim attı? Kim attı?
Beşiktaş dedim ya dört olacağız,
Hayır,
Gol be!
sabredin.
hangisi attı? Ebu Bakar mı?
Gol!
Gol!
Hey!
Gol!
Yeah! on kişi attık be.
Anne Ebu Bakar mı attı?
Ne alacağız lan bana?
Son dakika gol.
Ne dedim ben size?
Yes be, yes be. He?
Ne dedim size? Ne alacağız?
Ulan Hatice dedi dört dört atılacak, vallahi dört attık.
üç sıfır.
Olcay Toy. Şimdiye kadar ne dedim de olmadı.
Müthiş kötü ya.
Ya yemin ederim Hatice sen dedin dördü atacak, dördü atacak.
Müthiş kötü be.
Hadi göz aydın Olcay.
Gol be, gol be.
dört iki maç bitecek.
Dördüncü gol geldi be, on kişi.
Daha daha dört dakika var.
Rahat olun.
Durun durun.
Maç bitecek Olcay.
Daha dört dakika var, beş geliyor.
dört iki bitecek maç. Rahat edin. dört iki maç bitti.
Tamam.
Dört.
Elim acıdı.
Uyana televizyon açabiliyoruz. Televizyon açabiliyoruz. Ulan bir şey iki tane atarlar mı?
Hayır hayır hayır. dört iki maç bitecek. Rahat olun.
Atamazlar ya, o kadar değil.
Ola vallahi olur la, aksilik bu la, aksiliktir la.
Atamazlar o kadar.
Ola.
Olcay az önce de inanmıyordunuz gol olacağına.
Ya sen nereden anladın Hatice ya?
Ben biliyorum Olcay.
Sevgili seyirciler, takım oyununa hoş geldiniz. Kadıköy
Hadi gözünüz aydın.
Oraya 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 oraya.
Fenerbahçe karşısında dört iki önde. doksan artı birinci dakikayı geride bıraktık. doksan artı ikinci dakikanın içindeyiz.
doksan artı iki.
Çok kısa bir ara rica ediyoruz. Saniyeler içinde geri döneceğiz. Önce maçı, e, maçı bitireceğiz. Sonrasında monitörü yapacağız.
Ya vallahi ki mükemmel oldu.
iki golüyle iki sıfır yaptı. Ardından otuz dörtte Cissé'nin golü geldi. iki bir oldu. İlk yarı bu skorla tamamlandı.
Muhammed Yusuf'a yazdın mı?
İkinci yarıda
Ha?
Yazdım amcana.
elli üçüncü dakikada Necip Uysal on kişiyle
Dur yazayım.
De ki amca biz bir daha izlemeyek birlikte bak yendik bu sefer.
oynayan, sadece iki dakika önce on kişi kalan Beşiktaş adına üçüncü golü attı, üç bir yaptı. Sonrasında e, altmış sekizde Ozan Tufan skoru üç ikiye getirdi. E, seksen